Zonguldak Milletvekili Sayın Ali İhsan Köktürk'tedir. Buyurunuz Sayın Köktürk. Buyurunuz.
Evet, teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, beş yüz doksan iki sıra sayılı beşinci Yargı Reformu paketi olarak nitelendirilen hükümet tasarısının aleyhine düşüncemi beyan etmek üzere söz almış bulunuyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, hepimizin bildiği gibi bundan önce dört paket Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine getirilmiştir. Bu getirilen paketlerden her birisi kamuoyuna çok ciddi gerekçelerle sunulmuş, çok ciddi gerekçelerle pazarlanmıştır. Bu gerekçelere baktığımızda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının gereğinin yerine getirilmesi, mahkemelerdeki insan hakları ihlallerinin önlenmesi, yargıdaki iş yükünün azaltılması, yargının etkinleştirilmesi, yargıdaki tıkanıklığın giderilmesi gibi son derece önemli iddialar ortaya konulmuştur. Ancak değerli milletvekilleri, bu iddialara baktığımızda hükümet tasarısının bu iddiaların hiçbirini gerçekleştirmediğini, maalesef kamuoyuna sunulan, yaratılan beklentilerin hiçbirisinin karşılanamadığını çok üzülerek söylemek zorundayız. Çünkü bakıyoruz bugün özel yetkili mahkemeler kaldırıldı. Ancak özel yetkili mahkemelerde mağdur edilen Türk ordusunun seçkin subaylarına mağduriyetlerini giderecek yeniden yargılama yolu açılmadı, mağduriyetleri devam ediyor. Bu konuda beşinci yargı paketinde Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak yeniden yargılamaya yönelik vermiş olduğumuz önerge Adalet ve Kalkınma Grubu tarafından reddedildi. Az önce Soma ile ilgili birlikte madde ihdası verdik. Biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak doğru olan bir önergenin yanında durduk. Ancak aynı tavrı Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekillerinden de beklerdik. Yargıdaki kumpas iddialarına rağmen milli iradeye saygı diye Sayın Başbakan'ın mütemadiyen söylemlerine rağmen Engin Alan'ın milli iradeyle Türkiye Büyük Millet Meclisi sıralarına bizlerle birlikte görev yapmak için halk tarafından seçilen Engin Alan'ın mağduriyetinin giderilmesi, bizlerle birlikte aynı sıralarda milletvekili görevini yerine getirebilmesi için az önce sunmuş olduğumuz madde iddiasına Adalet ve Kalkınma Partisi grubundan destek göremedik. Değerli milletvekilleri, maalesef mahkemelerdeki adil yargılanma hakkı ihlalleri devam ediyor. Dolayısıyla bundan önceki dört pakette olduğu gibi beşinci pakette insan hakkı ihlallerini ortadan kaldırma, mahkemelerdeki adil yargılanma hakkı ihlallerini ortadan kaldırma konusunda son derece yetersiz. Sadece yetersiz mi? Sadece yetersiz olsa belki bu tasarının bir ucundan tutmak mümkün olabilir. Yetersizliğin yanında hukuksuzluğu, adaletsizliği, keyfiliği özendirecek, destekleyecek maddeler var. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz idari yargının amacı yönetimi hukuk devleti sınırları içerisinde tutmaktır. Değil mi? İdari davaların amacı da budur. Bir bakıyoruz bu tasarıda ivedi yargılama usulü dediğimiz yöntemle İhaleden yasaklama kararı hariç ihale işlemleri, efendim ÇED raporları, acele kamulaştırma işlemleri, Turizm Teşvik Kanunu'ndan kaynaklanan kiralama, tahsis, satış işlemleri, afet yasasından kaynaklanan kentsel dönüşüm kararlarının tamamı ivedi yargılama usulüne tabi tutularak kamuoyu denetiminden kaçırılıyor ve Türkiye Cumhuriyeti yeni bir keyfiliğin, yeni bir hukuksuzluğun, yeni bir adaletsizliğin girdabına sokuluyor. Sadece bu mu? Yürütmenin durdurulması müessesesi var. Anayasamızda açıkça koşulları sayılmış. Anayasada sayılan koşulların koşullara rağmen, iki koşuluna rağmen bir üçüncü koşul getiriyorsunuz bu düzenlemeyle. İdari yargılamalarda bir defa yürütmenin durdurulması talebi istendikten sonra yürütmenin durdurulmasına artık itiraz edilemiyor, yeniden karar verilemiyor. Oysa ki yürütmenin durdurulması açıkça hukuka aykırı olan hallerde ve gecikmesinde sakınca bulunan hallerde anayasanın ilgili maddesine göre yargılamanın her aşamasında istenebilecekken siz bunu sınırlayarak anayasaya aykırı olarak böyle bir düzenlemeyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçirdiğiniz gibi Türk yargısını yeni bir hukuksuzluğun, yeni bir keyfiliğin, yeni bir adaletsizliğin girdabına sokuyorsunuz. Sadece bu mu? Sayın Başbakan, yargı yoluyla hükümete darbe yapıldı, paralel devlet yargıyı ele geçirdi, çeteler yargıya hakim oldu diyor. Ama açıkça kasıtlı karar veren, açıkça kasıtlı kararlar nedeniyle, kişisel kusurlu kurulu, kusurları nedeniyle zarara neden olan hakimlerin karşı tazminat davası açılmasını ortadan kaldırıyorsunuz. Sadece devlete karşı tazminat davası açılabileceği yönündeki bir düzenlemeyi getirerek hukuk devletini açıkça bir keyfi devletin, bir adaletsizliği teşvik eden bir uygulamanın içine sokuyorsunuz. O zaman arkadaşlar hangi sözünüz samimi? Hakikaten çeteler yargıya hakim mi oldu? Paralel devlet yargıya hakim mi oldu?
Teşekkür ederim Sayın Köktürk. Teşekkür ederim.